Sevgili izleyiciler, şimdi Sancaktepe'de Sarissa Kitap Kafe'de bulunuyoruz. Yanımızda firma sahibi Hüseyin Bey bulunmakta. Hüseyin Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bize biraz Sarissa Kitap Kafe'den bahseder misiniz? Biraz bize tanıtır mısınız? Ne zamandır bu işin içindesiniz?
Şimdi Sarissa Kitap Cafe iki bin dokuz yılında e, kuruldu.
Kuruldu.
Sarıgazi'de, Sancaktepe Sarıgazi'de e, hizmet veriyor ama bölgeye hizmet e, veren bir kitabevi olarak oldu. Bölgedeki tek kitabeviyiz. E, tabii daha öncesinde yine kitapla ilgili e, İstiklal Caddesi'nde e, kitap evlerinde çalıştım. Yani kitapla ilgim oradan başlıyor, küçüklükten e, beri başlıyor.
Evet.
E, bu bölgede de, Anadolu yakasında da, bölgede de bir kitabevi açtık. E, açılışında gerçekten otuz kırka yakın yazarımız, sanatçımızla beraber e, açılışını yaptık.
Bulundular.
Görkemli bir açılışla da başladık. E, şu anda e, yani her geçen yıl daha da e, etkisi büyüyerek e, faaliyet konusunda e, çalışmalarımız devam ediyor. Kültür e, kitapları, kaynak kitapları, çocuk kitapları, yani çeşitli e, kitap sektörüyle beraber aynı zamanda kırtasiye ve kafe e, hizmeti de veriyoruz.
Tabii bu o, kitap kafeyi açmanızdaki tahmin ediyorum en büyük özelliklerden bir tanesi sizin kitaba olan sevginiz ve sempatiniz galiba.
Evet, yani kitabı sevmeyen biri kitapçılık yapamaz. Yani kitap evi e, sürdüremez. Yani çünkü kitabı sevmeniz lazım. Aynı zamanda kitapçılık bir e, hastalık da. Yani kitaba e, alıştınız mı, kitap evine alıştınız mı tüm zorluklara rağmen, çünkü kitap sektörü ciddi zorluklar yaşayan bir sektör.
Hmm.
Ama sevdiğiniz mi bırakmıyorsunuz, bir tutkuya e, dönüşüyor. Bizdeki şey de bu, yani küçüklüğümüzden beri, yani kitapla mesela daha kitabı açmadan öğrenci olduğum dönemlerde de sürekli şey, e, gittiğimiz zaman kısıtlı, tabii burada kitap evi yoktu. Yani Kadıköy'e giderdik, işte Taksim'e giderdik, kitap evlerinde çıkmazdık, yani dolaşırdık. Yani bu anlamda e, sevmeniz lazım önce.
Evet. Demek ki bu bölgede de siz bunun bir eksikliğini hissettiniz.
Evet, bu bölgede eksikliğini hissettik. E, ilk açtığımızda e, yazarlarımızdan Atol Behramoğlu açılış konuşmasında şunu demişti. Arkadaşlar Don Kişot'la e, soydular dedi.
Hmm, soyundular.
Gerçekten Don Kişot'luk aslında. Kitap evi kurmak, yoksa kırtasiye e, açmak kolay.
Evet.
Ama kitap evini e, büyütmek, e, çalışmalarını yürütmek ciddi anlamda bir zorluk gerektiriyor. Bir de toplumun okuma alışkanlığıyla da ilgili bir şey.
Evet.
Yani kitaplara bakıp mesela gidiyorlardı ve bazen Vizontele aklıma <laughs> geliyor, kütüphane açılışı gibi ama şimdi gerçekten okur sayısı da artıyor, çabalarla artıyor.
Evet.
Öğrenciler de kaynaklarını buradan temin ediyor, okullar da buradan temin ediyor. Çünkü en yakın, daha önce hep Kadıköy'e, daha uzak yerlere gidiyorlar. Şimdi ayaklarının altında, yakın. O anlamda bir hizmet anlamında kolaylaştırıcı bir şeye döndü. Bölgede de yoktu. Kitap, hem kitap evi yoktu hem böyle kitap kafe formatında yoktu. Bu ihtiyaca cevap verdik yani.
Evet, ben de size zaten onu soracaktım. Yani e, sizi farklı kılan özellik nedir burada diyecektim. Yani bir ihtiyaçlar konusunda biraz bize bir şeyler söyler misiniz?
Şimdi ihtiyaçlar konusunda e, yani bölgelerde, özellikle varoşlarda e, bu tarz kültür alanları yok.
Hı hı.
Yani kitap almak için ya Kadıköy'e gideceksiniz, ya Taksim'e, ya Beşiktaş'a gideceksiniz. Yani bu bölgeler şey, biz mesela bu ihtiyaca cevap verdik.
Evet.
E, Bu yanıyla sadece mesela e, ticari bir e, merkez de değiliz.
Hı hı.
Yani aynı zamanda da sosyal sorumluluklarımız da var. Mesela biz birçok okulda e, ve burada yazar etkinlikleri, sanatçı etkinlikleri yapıyoruz.
Oo, çok güzel.
Yazarlarla okuyucuları buluşturuyoruz. E, Müzisyenlerle, sinema sanatçılarıyla e, seyircileri buluşturuyoruz. Yani dönemsel anlamda burada etkinliklerimiz de oluyor. Kafe bölümünde hem mekanımızda yapıyoruz hem mekan dışında okullarda yapıyoruz. Aynı zamanda belediyemiz ve kaymakamlığımızla beraber üç yıldır e, kitap fuarı var. Sancaktepe Kitap Fuarı var. Onun da organizasyonunda yer alıyoruz.
Evet.
Bilinen yazarları, sevilen yazarları e, ilçemize davet ediyoruz. E, mesela son yıllarda e, Sancaktepe'de kitap ilgisi arttı. İnsanlar yazarlarla tanışmaya başladı. Bu daha bir başlangıç. Yani e, yeni yeni böyle bir format oluşuyor.
Evet.
Böyle bir ilgi e, oluşuyor. Biz de bu çalışmanın içerisinde olmamızın da şeyini yaşıyoruz, yani gururunu yaşıyoruz.
Çok güzel.
Yani bizi diğer işte kitap ve şey, kırtasiyelerden ayıran nokta sosyal alanda da olmuş olmamız.
Evet.
Yani dönem dönem sinema günleri düzenliyoruz. İşte söyleşiler düzenliyoruz mekanımızda. Bunların artı avantajları oluyor.
Bir de biz de size ilk e, mağazanıza içeriye girdiğimizde bizim dikkatimizi çeken bir şey vardı. Hem sizin bu güler yüzle karşılamanız ki personeliniz de öyle, e, çay ikramları vesaire.
Ee, şeyi yakalamışsınız galiba gördüğüm kadarıyla. Ya öyle bir aile ortamında bir müşterinizle kaynaşmışsınız. Ee, çalışanlarla öyle bir diyalog gördüm. Gerçekten bizim de çok hoşumuza gitti. Ee, demek ki zaman içerisinde evet bu noktaya gelindi.
Evet, şimdi ben ben de bu mahallede oturuyorum. Çalışanlarımız da bu mahallede oturuyor. Doğal olarak yani e, bir e, aile ortamı var. Mesela e, bazı velilerimiz geliyor, işte kaynak kitap alıyor, ödevler oluyor. Ödevlerinde yardımcı e, oluyoruz.
Oluyorsunuz.
Yani bu yanıyla e, şeyimiz yok. Yani o Anadolu kasabalarındaki <laughs> samimiyetimizi burada da ayakta tutmaya çalışıyoruz.
Evet.
E, tabii yoğun bir şey de var. Yani bir e, ilgi de var.
Evet.
E, yani hem öğretmenin hem öğrencilerin hem de idarenin e, işini kolaylaştırıyoruz.
Buluştuğu bir nokta mı oluyor?
Evet.
Evet, işlerini kolaylaştırıyorsunuz. Biraz önce konuşma esnasında da geçti. Don Kişotluğa soyunmak, bizim yaptığımız bu işte sorunlar. Biraz bize açabilir misiniz onu? Yani ne tür bir sorunlar yaşıyorsunuz?
Evet. Şimdi Don Kişotluk yani akıntıya kürek çekmek gibi.
Hangi anlamda bu?
Şimdi şöyle bir şey var. Bir Türkiye'de okuma oranı çok düşük.
Evet.
Varoşlarda daha düşük. Ben daha önceden İstiklal Caddesi'nde kitabında çalıştım. Oradaki potansiyelle buradaki potansiyel arasında uçurumlar kadar fark var.
Evet.
İkincisi yani kitap sektörü, edebiyat sektörü, yayın sektörü ciddi problemler yaşıyor. Şimdi burada bir işte biraz önce gördüğünüz mekanın büyüklüğünü, bu genişlikte, bu kapasitede bir e, mekanı ayakta tutmak ciddi anlamda hem ekonomik anlamda zorluk gerektiriyor, hem de e, çaba olarak da zorluk gerektiriyor.
Evet.
Şimdi biz e, buna rağmen şunu dedik, yani biz burada ayakta duracağız. Yani e, hem okuma alışkanlığını kazandıracağız, hem de okuyucuların e, bir arada e, buluştukları bir nokta haline geleceğiz dedik. Şimdi bazı kitaplar çok pahalı. Yani insanlar tabii ki harcamalarında e, kitabı en son plana, hatta bazı e, müşterilerimiz var. Yani kitaba para verirken eli titriyor.
Hı hı.
Ama hani başka harcamalar konusunda böyle bir şey yok. Şimdi böyle ortamda kitap evini, kitap e, kafeyi ayakta tutmak ciddi anlamda zorluk gerektiriyor.
Kesinlikle, evet.
E, o açıdan biz şey dedik, yani tüm kesimlerin rahatlıkla kitaba ulaşabilecekleri bir yöntem belirledik. Mesela ikinci el kitap da satıyoruz biz.
Evet.
E, hatta kiralıyoruz. Kitapları kiralıyoruz.
Hı. Çok iyi.
E, aynı zamanda takas da yapıyoruz.
Eski kitaplarını getiriyorlar. Burada de, diğer kitaplarla değiştirebiliyorlar. Yani böyle evet, kütüphane de var.
Bir nevi kütüphane gibi bir hizmet veriyorsunuz galiba.
Mesela zaten bazen okulda ödev veriyorlar.
Evet.
Gidin bir kütüphaneye dolaşın <laughs> diye.
Evet.
Öğrencilerin çoğu kütüphane olarak görüyor burayı. Geliyor çünkü burada e, özellikle Kasım'ın ortasından itibaren burası bir nevi dershane e, kantinine de dönüyor.
Buraya geliyorlar. <laughs> Çok güzel.
Yani bütün arkadaşlar geliyor burada ders çalışıyor.
Evet.
Mesela biz her yıl mezun veriyoruz. E, Y G S'ye hazırlanan arkadaşlarımız var. Dershaneden sonra, okuldan sonra geliyorlar. Burada toplu ders çalışıyorlar. Ee, sene sonu diyorum arkadaşlar bakın bizim başarı oranımızı düşürmeyeceksiniz, <laughs> düşürmeyeceksiniz diyorum.
Siz belirleyeceksiniz. Evet.
Geçen sene bir arkadaşımız e, üst e, seviyede tercih yapmıştı. O kazanamadı. Başka bölüme gitmek istemiyor ama hemen hemen burada bütün çalışan arkadaşlar üniversiteyi kazandı.
Evet.
Üniversiteli oldu. Elemanlarımız da mesela her sene yeni üniversiteli oluyorlar. Bize veda ediyorlar. Üniversitelerine gidiyorlar ama dönüşlerinde geliyorlar. Yani bu yanıyla da bir şeyimiz var. Yani
Başlı başına sizinki bu tam bir sosyal projeye dönüşmüş yani.
işte evet, o anlamda diyorum. Yani sadece ticari değil, sosyal proje anlamında da e, bu yanı var.
Evet. Tabii. Çok güzel.
Bu da bizi de sevindiriyor. Yani e, insan e, mutlu olduğu işi yapmalı.
Evet.
Ben de e, mutlu olduğum işi yapıyorum.
Peki e, seyircilerimize, e, izleyicilerimize kendi bu konunuzla ilgili söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Mesaj var mı?
Söyleyeceğim şey şu, e, kitap evlerine sahip çıksınlar, e, okusunlar.
Evet.
Yani bazen e, şöyle deniliyor, ya bende okuma alışkanlığı yok deniliyor. Yani bir yerden başlasınlar. Yani okumak, evet, okudukça kazanılır.
Çünkü bu da okudukça galiba kazanılan bir alışkanlık.
Yani bir yerden başlamanız lazım.
Evet.
Yani denize girerken ilk ayağınızı ıslattığınızda soğuk <laughs> tedirginliği varsa kitapta da böyledir ama yani kitap e, dünyasına girdiğiniz zaman e, dünyayı kavramada da, ufkunuzu genişletmede de ciddi kazanım oluyor.
Evet. Evet.
Yani hayatınıza yön verebiliyorsunuz. E, yani bu anlamda e, kitap evlerine e, sahip çıkmaları lazım diye düşünüyorum. E, biz de Sarissa Kitap Cafe olarak e, bölgedeki tüm okurlarımıza, e, tüm kitap severlere e, kucak açıyoruz.
Kucak açıyoruz.
Mekanımıza e, davet ediyoruz. Bir demli çayımızı içmelerini istiyoruz.
Evet, çok güzel.
<laughs> Sağ olun.
Efendim bizi e, davet ettiniz, konuk ettiniz. Biz ilginize, alakanıza, vermiş olduğunuz bu bilgilere biz çok teşekkür ediyoruz. E, sevgili izleyiciler, e, Sarissa Kitap Kafe'den seslendik sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz.
E, sizlerin de gelmenizi, görmenizi ve bu kitap alışkanlığını edinmenizi gerçekten gönülden diliyoruz. E, efendim teşekkür ediyoruz. İyi günler.